Arkadaşlar, böyle güzel kuşlarımızı Mustafa Çınar abime Almanya'ya yolluyor. Bir xeyrini görsün inşallah. Kutuya bırakayım.
Bırak baba, tek tek bırak. Mustafa abim zaten
Dumanlı erkek. Abi boyası burada. Sırtına vurmuşuz, kanat altına vurmuşuz. Bu dumanlı erkek.
Hepsi aynı şekilde.
Hele bu dişi maşallah çok prenses bir dişi. Böyle nargöz bir dişi. Bir
Yani olay yapan bir takım.
Olay yapan bir takım. Hayırlı olsun abime. Bu manolya erkeğimiz. Bu orijinal manolyamız. Kanat altı beli bu hali. Bu da manolyamızın teki. Sırtında, kanat altında bu hali prenses bir dişi. Görürsen abi öyle şeytan bir. Aynen şekil hepsi tek tek boyalanmış, işaretlenmiş. Maşallah abi kuşlarımız da topaç gibidir Allah'ın izniyle. İnşallah Rabbim sağlıklı bir şekilde oraya da yetiştirmeyi nasip eder. Bu da teki.
Mustafa abi çok güzel kuşlar aldılar. Ama kuşlara kimse dayanamaz.
Çok muazzam kuşlar aldılar. Bütün kuşlarımız aynı şekil bu hali işaretli. Mustafa abim bir
Abi bin hayrını görün, güle güle besleyin inşallah, selametle kalın, Rabbime emanet olun.
Necef abi de ama
Beraberdirler he, Mustafa abiyle Necef abi ikisi birdir evet.
Maşallah güzel kuşlar seçmesini biliyor. Tebrik ediyorum. Bir hayırını görsün.